FPS türünde her oyunu oynamayı seven biri olarak nedense boomer shooter oyunlardan hep kaçmış biri olmuşumdur. Uzaktan her biri ne kadar keyifli gözükse de bu oyunların ortalama 10 saat üstü oynanış süresinin olması kesin belli bir saatten sonra sıkılırım, oyundan aldığım keyfi de öldürürüm, o yüzden hiç vakit harcamaya değmez dememe sebep oluyordu. Fakat nedense bu sefer bu algıyı Doom The Dark Ages ile kırabileceğimi düşündüm ve ilginç şekilde yanılmadığımı da fark ettim. Meğersem yıllardır uzak durduğum bu boomer shooter türü tam benlik bir türmüş. Bu olayı fark ettiğim gibi de kendime sürekli şu soruyu sorup durdum. Eğer Doom The Dark Ages'tan böylesine keyif aldıysam Doom Eternal'dan kim bilir nasıl keyif alacağım. Evet, ben bu türe cidden o kadar uzağım ki bu zamana kadar ne Doom oynadım ne de Doom Eternal oynadım. Yine de bu iki oyun hakkında yeterince bilgiye sahip olmamdan dolayı Doom The Dark Ages oynarken oyunun eksik yanlarını rahatlıkla görebildim. Videoya geçmeden önce sizlere bu videonun destekçisi XMOD'dan bahsetmek istiyorum. XMOD birçok oyunun temel sorunu olan zorluk ve dengesizlik gibi özellikleri ortadan kaldıran bir uygulama. GTA 5, Cyberpunk 2077 ve Witcher 3 gibi popüler 5000'den fazla büyük ve indie oyunu destekleyen XMOD, oyun deneyiminizin en sıkıcı anlarında sizi sıkıntıdan ve zorluktan kurtaracak bir uygulama. Bir oyunda dengesiz bir grind veya kaynak eksikliği hissediyorsanız, özelleştirme ve açılabilir kısımdan sizlere limit koyuluyor ve bundan rahatsız oluyorsanız XMOD'u kullanabilirsiniz. Güncel oyunlarda ilk günden itibaren Trainer kullanma şansınız oluyor. Sürekli güncellenen ve desteklenen bu modu sisteminize güvenli bir şekilde kurduktan sonra sistemde bulunan istediğiniz oyunu seçip uygulamanın özelliklerini kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Sıkıldığınız yerde oyunu kendi eğlencenize göre ayarlayabilirsiniz ki zaten oyunlar eğlenmek için vardır. Neden boş yere kendini acı çektiresin ki? Ayrıca uygulama bununla da bitmiyor. Popüler modları tek tuşla kurabilirsiniz. Mesela destekleyen oyuna Frame Generation modu ekleyebiliyorsunuz veya oyunda bulunan tüm silahları ve zırhları açma gibi modlar kullanabiliyorsunuz. Ayrıca DLSS kalitesini boostlayıp performansı arttırabilir, Aim Master ile online oyunlarda aim'inizi daha iyi hale getirebilirsiniz. XMOD'a bu videoma destek oldukları için çok teşekkür ederim. Eğer sistem hoşunuza gittiyse link açıklamada. Öncelikle Doom The Dark Ages oynanış anlamında oldukça keyif verici bir oyun. Bir önceki oyun Doom Eternal'a kıyasla oynanış daha sığ bir hal almış olsa da Doom The Dark Ages'ın oynanışında herhangi bir falsosu bulunmuyor. Sadece bir önceki oyuna kıyasla oynanışın biraz daha herkese hitap etmesini sağlamışlar. Bu da ne anlama geliyor? Doom Eternal'da bulunan düşmanların hassas noktasının olması olayının, her silahın her düşman üzerinde ayrı bir üstünlüğünün olmasının ve durmaksızın ateş etme olayının bu oyunda olmadığı anlamına geliyor. Eternal'da düşmanlara zaman zaman taktiksel yaklaşırken Dark Ages'ta düşmanlara Allah ne verdiyse dalıp geçiyoruz. Sırf bu durum bile oynanışın belli bir süre sonra inanılmaz monotonlaşmasına sebep oluyor. Çünkü önünüze gelen her düşmanı sadece ateş edip duruyorsunuz. Eternal'da ise düşmana göre silahınızı değiştirip hassas noktasına ateş etme olayı aksiyona bir derinlik katıyordu. Bence en basitinden bu olayın bile oyunda olmaması oynanış için oldukça büyük bir eksi. Hani Dark Ages Doom'un öncesinde geçiyor, Doom'da da bunlar yoktu. O yüzden bu oyunda bu hassas nokta olayı yok söylemleri açıkçası bana mantıklı gelmiyor. Hani onu geçtim, Dark Ages'te kullandığımız silahın bile bir önemi yok. Oyun boyunca herhangi bir silah çok kullanmanın sonucunda geçmiş olsun hocam. Muhtemelen bölüm boyunca silahın mermisi bitmediği sürece kullandığınız silahı değiştirme gereksiniminde bulunmayacaksınız. Dark Ages'ta bulunan silah çeşitliliği oynanışı çeşitlendirmek için değil de yeni gelecek oyuncuların istediği silahla oynayabilmesi için hazırlanmışa benziyor. Çünkü bütün bir oyunu tek bir silah kullanarak oynayabiliyorsunuz.
Başta bende mi bir sorun var acaba düşüncesiyle sürekli olarak silahlar arasında geçiş yapıp duruyordum. Sonrasında hangi silah kullanırsam kullanayım olayın silahlar arasında geçiş yapmak olmadığını, asıl olayın kalkanı düzgün kullanmak olduğunu fark ettiğimde oynanışından en çok keyif aldığım silahı alıp bir de onu geliştirip bütün bir oyunu onunla oynadım. Tamam, yalan yok, durum böyle de olsa ben oynanıştan çok keyif aldım. Ama hani o kadar silaha sahipken sırf kalkanın sağladığı avantajlar yüzünden sadece tek bir silaha bağlı kalmakta bir zaman sonra oynanışı monotonlaştırıyordu. Misal bakın, oyunda iki türlü kalkanlı düşman var. Bunların biri fiziki kalkana, diğeri ise enerji kalkanına sahip. Fiziki kalkan olan düşmanlara silah fark etmeksizin fazla ateş ettiğinizde düşmanın kalkanı ısınıyor. Bu ısınma sonucunda da eğer düşmana kalkanınızı fırlatırsanız küçük bir patlama oluşuyor. Enerji kalkanına sahip olan düşmanlardaysa kalkanı kırabilmek için bu enerji silahını kullanmanız gerekiyor ki oyun da zaten bunu dile getiriyor. İşte tam bu olay sırasında sonunda artık her düşmanda aynı silah kullanmak zorunda değilim demiştim ki tam sözümü bitirmeden oyun beni yine tek bir silaha bağımlı hale getirdi. Adamlar kalkana o kadar bağımlı olmamızı istemiş ki kalkanın geliştirmesine enerji kalkanlı düşmanları tekte öldüren ve kalkanın sekmesini sağlayan bir özellik eklemiş. E şimdi bu enerji silahının ne anlamı kaldı? Şahsen bu silahla düşmana 10 saniye ateş edip düşmana elektrik şoku vereceğime süper pompalı ile 2 saniyede içinden geçer daha çok keyif alırım. Bir de işin kötü yanı oyunda bulunan her silah cidden çok keyifli. Ben özellikle şu kafatası öğütücüsü ve zincirli top atan bu silaha bayıldım. Buna rağmen oyun oyuncuyu farklı silah kullanma konusunda hiç ama hiç zorlamıyor. Tamam anladık, herkese satmak için oynanışı basitleştirdiniz de bu kadar da basitleştirmeseydiniz. Bu oyun diğer Doom oyunlarının aksine oldukça kolay yapıda bir oynanışa sahip. Özellikle kalkan zaten oyunu inanılmaz kolaylaştırıyor. Önceki oyunlarda hasar yememek için sağ sola atlarken Dark Ages'ta gelen hasarı parryleyip aksiyona o şekilde devam ediyorsunuz. Bu durumda oyunu inanılmaz hantallaştırıyor. Bir de oyun boyunca da kalkanı zorunlu olarak kullanmanız gerekiyor. Evet, yine sağ sola koşma işini yapabiliyorsunuz ama sağ sola koşma olayı size alacağınız hasardan korumuyor. Eğer herhangi bir aksiyon anında kalkanı 30 saniyeden uzun bir süre kullanmazsanız geçmiş olsun. Büyük ihtimalle ya canlandırma kristali kullanacaksınız ya da son sayım noktanıza geri döneceksiniz. Yani kalkan oyunun aksiyonu için gerçekten önemli. Hatta kullanılması zorunlu bir ekipman. Peki kullanımı keyifli mi? Aslında evet. Gelen hasarı parryledikten sonra afallayan düşmanın üstüne süper pompalıyla koşmak falan oldukça keyifliydi. Ayrıca kalkan ile düşmanların üzerine atılma olayı da aksiyonu oldukça keyifli bir hale getirmiş. Her ne kadar bu atılma özelliği önceki oyunlardaki çift zıplama ve dash atma özelliğinin yerine geçse de oldukça keyifli olmuş. Oyunun ilerleyen bölümlerinde alacağınız özel kalkan rünleriyle de parry yapmak bir nebze de olsa keyifli bir hale geliyor. Bu arada kalkanı aksiyonun haricinde platform ve bulmaca sekanslarında da kullanıyoruz. Bu platform ve bulmaca sekansları genellikle kendisini tekrar etse de en azından kalkana aksiyon harici başka bir amaç vermeleri de iyi olmuş. Yani anlayacağınız Dark Ages aksiyon tarafında keyifli olsa da maalesef önceki Doom oyunlarının aksiyon derinliğine uzaktan yakından sahip değil. Negatif bir yorum yapıyor olsam da tekrarlamakta fayda var. Dark Ages oynanış tarafında gerçekten keyifli. Sadece serinin önceki oyunlarına kıyasla Doom hayranları için değil de yeni nesil oyuncu kitlenin rahatlıkla oynayabilmesi için önceki oyunlara göre biraz sığ yapılmış hali gibi hissettiriyor. Yine de aksiyonun övemeyeceğim büyük bir ayıbı bulunuyor. Müzikler. Önceki oyunların müziklerini yapan Mick Gordon abimiz maalesef bu oyunda çalışmadı. Ve bu olay kendini o kadar belli ediyor ki. Evet, müzikler başta fena hissettirmiyor ama neredeyse 15 saatlik oynanış süresi olan bir oyun için bir zaman sonra aşırı sıkıcı hale geliyor. Hani o kadar sıkıcı hale geliyor ki ben bir zaman sonra oyunun müziğini kapadım ve Eternal'ın müziklerini açarak oynadım. Bu arada az önce bahsettiğim olaya da bir açıklık getireyim. Dark Ages sırf yeni nesil kitleyi radarına alabilmek için oyuna inanılmaz sansür uygulamış. Benim gibi Doom'a Dark Ages ile giriş yapan neredeyse birçok oyuncunun oyunda bulunan gore'dan oldukça memnun olduğunu gördüm. Fakat tok açan halinden ne anlar ki? Önceki oyunlarda en boktan düşmana bile yapılabilecek 4-5 tane Glory Kill bulunurken bu oyunda sersemleyen düşmanların üzerine atlamadığınız sürece hiçbir şekilde Glory Kill yapamıyorsunuz. Düşman sersemliyor, E tuşuna basıyoruz ve sonrasında kısa ve kendini tekrarlayan bir yakın dövüş animasyonu görüyoruz. Sizleri bilmem ama bu olay benim aşırı tadımı kaçırdı. Yani bir Doom oyununda o iblisin içinden geçemeyeceksen neden ona Glory Kill yapayım ki? Var olan Glory Kill'ler için de şunu söyleyebilirim. Hepsi birbirinin aynısı. Neredeyse birçok Glory Kill her düşman için aynı şekilde tasarlanmış. Hayır, bir de her düşmanın sadece bir adet Glory Kill animasyonu bulunuyor. Bu konuda bile çeşitliliğe gidememişler. Adamlar baya baya Glory Kill görmek istiyorsan bunun için özel bir çaba sarf etmelisin demişler. Yine parçalanmalar vesaire falan da hak getire. Tamam, şimdi haklarını yiyemem. Spesifik bazı düşmanlarda etin kemikten ayrılışını rahatlıkla görebiliyoruz ama dediğim gibi çok spesifik düşmanlarda sadece bunu görebiliyoruz. Düşmanlara eklenen zırhlarla beraber de bu gore yapısını görmemiz tamamıyla engellenmiş. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben Dark Ages'ta almam gereken o iblis parçalama dopaminini hiçbir şekilde alamadım. Biliyorum sansür ithamı çok ciddi bir itham ama bu gördüklerim sonucunda şahsen benim görüşüm bu. Bence Dark Ages günümüz oyunlarına uygulanan sansüre kurban gitmiş bir oyun. Oğlum bu adamlar Doom'dan 4 yıl sonra Doom Eternal diye bir efsane yaptılar. Sizce 5 yıllık geliştirme sürecinde sadece bir tane Glory Kill mi yapmış olabilirler? Size mantıklı geliyor mu? Evet, oyun yine keyif verici ama önceki oyunlara kıyasla görsel olarak o kadar da keyif verici olduğunu söyleyemem. Grafik olarak da Dark Ages en azından Eternal'a kıyasla inanılmaz çağ atlamamış. Fakat buna rağmen teknik açıdan da yorucu bir oyun olmayı başarmış. Oyun zaten açılırken bile uyarı veriyor. Adamlar baya baya şu an AMD ve Nvidia tarafıyla görüşme içerisindeyiz, haberiniz olsun. Bu yüzden optimizasyon biraz tırt uyarısı eklemişler ki harbiden de haklılar. Oyunun optimizasyonu cidden tırt seviyede. Eğer ki iyi bir sisteminiz yoksa ve oyunu akıcı olarak oynamak istiyorsanız şahsen önerim biraz daha beklemeniz olur. Teknik açıdan da optimizasyon ve bir takım çökmeler haricinde ben büyük bir teknik sorunla karşılaşmadım. Sadece nasıl olduğunu anlamadığım şekilde bir iki kere oyunun dünyasına aşağı düştüm, o kadar. Açıkçası bununla çok sorun etmedim. Hatta bir yerde gülüp geçtim. Şimdi Doom serisi olduğu olası boss çeşitliliği konusunda çok başarılı bir oyun olmamıştır. Genellikle oyunun belli bir yerinde boss adı altında gösterilen düşman oyunun birçok savaş anında bizlere tekrar tekrar sunulur. Bu olay şu zamana kadar çıkmış tüm Doom oyunlarında var olmuş bir sorundur. Dark Ages'ta da sorun aynı şekilde devam ediyor. Oyunda sadece 3 adet boss bulunuyor. Bu bosslar da oyunun belli bir yerinden sonra sürekli olarak karşımıza çıkıyor. İşin kötü yanı bir de bu bossların zor olması haricinde başka hiçbir özel tarafı da bulunmuyor. Unique boss savaşları ise de bence çok keyifli değiller. Şahsen ben hiçbirinde zorlanmadım.
Dark Ages'ın neredeyse her bölümünde küçük bir açık dünyası bulunuyor. Bu açık dünyanın tek olayı silahlarımızı geliştirebileceğimiz altınları, yakutları ve tayfları bulabilmemiz, o kadar. Hani isterseniz bütün bir oyunu çizgisel şekilde oynayabiliyorsunuz. Açık dünyada gezmek tamamıyla size kalmış da eğer açık dünyada gezmezseniz silahlarınızı adam akıllı geliştiremiyorsunuz. Yapımcı ekip baya baya ya hızlıca oyna geç, ilerleyen süreçlerde de güçsüz kal ya da 10 dakikalık savaşın sonrasında 30 dakikalık çevre keşfi yaparak inanılmaz güçlen ve oynanışa artı 3 saat ekle demişler. Normalde bu açık dünya elementleri oyuncunun biraz olsun nefeslenmesini hedefler. Ama çok sevgili ID Software burada oyuncuyu nefeslendirmek yerine artı 3-4 saat nasıl kasabiliriz hedeflemişler. Bu arada silahların gelişimi vesaire falan da oldukça tırt. Silahların gelişimi oynanışınızı değiştirmiyor. Sadece silahların istatistiğini değiştiriyor, o kadar. Eğer benim gibi tüm silahları geliştirmeyi takıntı etmiş biriyseniz de oyun deneyiminiz görsel açıdan da bozuluyor. Çünkü sürekli olarak map'i açıp nereye gideceğinizi kontrol edip duruyorsunuz ki bu durum bir zaman sonra aşırı sıkıcı bir hal alıyor. Evet, oyunun en büyük pazarlamasına, Atlas kullanımına ve ejderha kullanımına da gelirsek tek kelimeyle sığ ve kendini tekrar ediyor. Atlas kullanımı özellikle ilk kullanıldığında oldukça keyifli hissettirse de daha sonraki oynanışlarda yine aynı şeyi yapmamızdan ötürü çok da bir esprisi kalmıyor. Belki sadece bir bölümde kullanmış olsaydık Atlas kullanımını ciddi anlamda övebilirdim. Bu dediğim şey aynı şekilde ejderha kullanımı için de geçerli. Oynanış inanılmaz sığ. Ejderha kullanımında tek olayımız düşmana kitlen, ateş et, sonra saldırıdan kaç ve onu daha güçlü şekilde ateş etten ibaret. Hani Atlas'ın ve ejderhanın sırf pazarlama için oyuna eklendiği bariz belli. Hikaye tarafında da Dark Ages görüp görebileceğiniz en iyi hikaye anlatımına sahip olan Doom oyunudur. Ara sahne kalitesini vesaire falan geçtim. Direkt olarak sahneden Doom Slayer'i çıkartıp hikayeyi başka karakterler üzerinde anlatmaları oyunun hikayesini çok daha anlamlı kılıyor. Elbette bazı şeyleri anlayabilmek için hala kodeksleri okumanız gerekiyor ama oyun genel olarak hikaye anlatımını oldukça iyi yapmış. Ayrıca bu oyun Doom Eternal ve Doom'un öncesine geçtiği için de Doom Guy'ın Doom Slayer yolculuğunu kısmen yakından deneyimleyebiliyoruz. Elbette oyun Doom Guy'ın Slayer olma yolculuğunu detaylı şekilde anlatmıyor. Ama önceki oyunların kodekslerini okuyup bu oyunun hikayesini anlarsanız en azından Doom Guy'ın Slayer olma yolculuğunu bir nebze de olsa anlayabiliyorsunuz ki bu olay benim oldukça hoşuma gitti. Şahsen ID Software'ı burada tebrik etmek istiyorum. Bir de bu hikayenin üzerine Doom'a bağlanan bir DLC yaparlarsa 10 numara olur söyleyeyim. Yani geneli itibariyle Doom The Dark Ages kesinlikle kötü bir oyun değil. Oyun temel anlamda gerçekten sağlam bir yapıya sahip. Oynanış, silahlar, bölüm dizaynı ve tasarımı, hikayenin anlatım şekli oldukça keyif verici. Sadece oynanış tarafında Eternal'a kıyasla mevcut özellikleri çıkartmaları, önceki oyunun üzerine yeni şeyler eklememeleri o gelişim hissiyatını ortadan kaldırmış. Sizler de oyuna karşı olan fikrinizi yorumlardan belirtmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.